Edirne'de Cuma günleri kurulan yerli ve yabancı birçok turistin uğrak noktası haline gelen Ulus Pazarı'na kur farkının etkisiyle ürün fiyatlarını çok avantajlı bulan Bulgar vatandaşlar adeta akın etti. Bölgenin en büyük pazarlarından birisi olan Ulus Pazarı'nda yoğunluk nedeniyle tezgahların çevresi dolup taştı. Türk lirasının değer kaybetmesi ve kur farkında yaşananlardan dolayı Bulgar vatandaşlar adeta Edirne'ye akın ettiği gözlendi.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Kentte Cuma günleri kurulan Ulus Pazarı'nda Bulgar vatandaşlar yoğunluk oluşturdu. Tezgahların başladığı deyim yerindeyse dolup taştı. Yetkililer tarafından yapılan uyarıları kulak arkası eden bazı vatandaşlar hastalığa davetiye çıkarmaya devam ediyor.